Kullanırken onun çok böyle sadece ona bakıyoruz. Hiçbir şey. Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Sizlerle birlikte bir şeyi anlatacağız. Bu şey bu çatı katında öğrendiğimiz şey yani. Şimdi anlatıyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ve şu an biz çatı katındayız. Çatı katı yağmur sesleriyle doldu. Yani doğal bir ortamın sesi şu an var. Neyse. Evet. Çatı katındayız. Neden? Çünkü çatı katında zaman var. Nedenini söyleyeyim. Elektronik aletler yok. Yani elektronik aletler varsa zaman yoktur. Mesela bir hikaye anlatır mısın bize?
Mesela arkadaşlar, biz telefonlara, teknolojik aletlere odaklandığımız zaman başka şeylere odaklanmayız ve videolar bizim zamanımızı çalar. Ama bizim bulunduğumuz yer gibi çatı katlarında zaman bol boldur. Bunun sebebi teknolojik aletin olmamasıdır.
Evet. O teknolojik aletlere odaklandığımız zaman zamanımız çalınmıyormuş. Bunu öğrendik senin sözünden. Evet. Şu an bir tane şey söyleyeceğim. 5 dakika bile olsa hiçbir şey yapmayalım. Hiçbir şey yapmayınca canımız sıkılıyor bildiğiniz gibi. Ama canımızın sıkılması iyi bir şey. Canımız sıkıldığında hiçbir şey yapmadığımız belli oluyor. Hiçbir şey yapmadığımızda beynimiz öyle güzel çalışıyor ki resimler yapıyor, buluşlar buluyor, icat ediyoruz. Sonra başka neler olabilir, neler?
Mesela arkadaşlar, bir videoya odaklandığımız zaman zamanın ne kadar hızlı ya da yavaş geçtiğini anlamıyoruz. Çünkü o videoya odaklandığımız zaman başka bir şeye asla ama asla odaklanmayız. Ben örnek hikaye vereyim. Mesela bir gün video izliyoruz ve hemen bittiğini görüyoruz. Ama sonra videonun dakikasına bakıyoruz ki yarım saat, bir saat çıkıyor.
Evet, yani sonuç olarak elektronik aletler zamanımızı çalıyor arkadaşlar.
Burada elektronik alet bulunmadan zamanın ne kadar bol bol olduğunu anladık.
Çünkü elektronik aletler bizim zamanımızı yiyor. Şöyle mesela bir tane örnek vereyim. Telefondan bir video bulduk. Bu arada arkadaşlar doğal alandayız, o yüzden bir sürü ses çıkıyor.
Yağmur yağdığı için.
Evet, neyse devam edeyim. Telefonda bir tane video bulduk. Videoyu bakıyoruz, izliyoruz. Çok sevdik. Video bittiği an 5 dakika bile sürmediğini sanıyoruz. 1 dakika bile olmadı sanıyoruz ki baktığımızda telefondaki video 1 saat 2 saat sürmüş.
Bunun nedeni bizim bir saati kısa bulmamızın nedeni telefonu kullanırken onun çok böyle sadece ona bakıyoruz, hiçbir şey daha ilgilenmiyoruz. Sadece telefonda izlediğimiz videoya bakıyoruz, onunla ilgileniyoruz. Bu yüzden de bunun hemen bittiğini sanıyoruz, 5 dakika olarak sanıyoruz bir saati. Ama elektronik aletleri kullanmıyor ve yokken dediğimiz gibi zaman var. Zamanın olduğu yerler elektronik aletlerin olmadığı yerlerdir. Evet, dediğimiz gibi. Şu an çektiğimiz kamera elektronik alet olabilir ama şu an onu biz kullanmıyoruz ve çatı katında internet yok. Bizim elektronik aletler kötü bir şey aslında ama sadece bir şeyi araştıracaksak, yani bir şeyi öğrenmek için bakacaksak olabilir ama bazen bir video açtığımızda o videonun bir saatlik olduğunu fark etmeden 20-10 saniyede bittiğini düşünürsek zamanımızı çaldığını görürüz. Yani bir de şöyle bir konu var. Şöyle ki biz burayı 3 gündür yapıyoruz. Yani burada 3 gündür takılıyoruz. Buranın adı Daire 30 yapıştırdık. Ben şimdi şöyle bir kitap aldım. Yazarı Behiç Ak. Bu Behiç Ak yazarının kitapta bahsettiği şey şu. Çatı katında zaman var, bunu bahsediyor. Ve bu yazar Behiç Ak, bu benim okuduğum kitabı çatı katında yazmış. Buradan da biraz öğrendim ben. Bu yüzden kitaplar okumak iyi bir şey aslında. Cümle bilgimizi de geliştiriyor. Neyse.
Olmadığı zaman zamanın bol bol olduğunu anlıyoruz.
Evet, <laughs> çünkü elektronik alet yok Eylül arkadaşımız dediği gibi. Ve oralarda yapacak çok şey var yani 5 dakikaya 10 tane şeye sığdırabiliyoruz. Hatta daha fazla şey yapabiliriz. Yani. Ve başka şöyle bir konu var. Şimdi biz hiçbir şey yapmadığımız zaman hiçbir şey yapmamak bazılarına kötü bir şey gibi geliyor ama hiçbir şey yapmamak çok güzel bir şey aslında. Çünkü hiçbir şey yapmadığımız zaman bir sürü şey aklımıza geliyor. Yani buluşlar geliyor aklımıza, icatlar çıkarmak için neler yapabiliriz, onların hepsi geliyor. Neden? Çünkü biz hiçbir şey yapmadığımız zaman her şey beynimizi çalıştırıyor oluyoruz. Çünkü bazen bir şeyler yaptığımızda beynimiz sadece o şeye odaklanıyor ama beynimiz şimdi biz hiçbir şey yapmayınca beynimiz biraz dinleniyor, sonra her şey aklına geliyor. Uyurken neden her şey aklımıza geliyor? Yani uyumadan önce sadece yatarken böyle bir şeyler düşünüyor, aklımıza geliyor. Çünkü uyurken de hiçbir şey yapmıyoruz. Beynimiz o zaman hiçbir şey yapmadığımız zaman böyle kafası, <laughs> beynimiz böyle çalışıyor.
Şimdi arkadaşlar nedeni şu. Bir Çatı katında elektronik alet olmadan bir şeyler yaptığımızda zamanın ne kadar bol olduğunu anlıyoruz.
Evet ama zamanın olmadığı yerler elektronik aletlerin bulunduğu ve kullanıldığı alanlardır. Mesela bir örnek hikaye verir misin?
Mesela arkadaşlar, biz telefonlara odaklandığımız zaman başka şeye odaklanmıyoruz. Ama teknolojik aletlere odaklanmadığımız zaman zamanın ne kadar bol bol olduğunu anlayabiliyoruz.
Evet. Şöyle bir telefonumuz var. Bu telefondan bir video açtık. Bu video izledik, izledik, bitti. Ne kadar çabuk bitti diyoruz ama saniyesine baktığımızda 1 saat 2 saat çıkıyor. Bunun sebebi sadece telefonda izlediğimiz videoya odaklandığımız için oldu. Yağmurlu bir hava <laughs> var bu arada. Çatı katında zaman var. Neden zaman var? Çünkü burada elektronik alet yok. Mesela bilgisayar yok, telefon yok, televizyon yok, elektronik aletlerde dinlediğimiz müzikler yok, radyo yok. Yani hiçbir elektrikli alet yok. Ve yağmur var ama. <laughs> Yağmurdan başımız şişti değil mi Eylül?
Evet.
Şimdi zamanın olmadığı kısımlara geldik. Zamanın olmadığı yerler elektronik aletlerin kullanıldığı yerlerdir. Şimdi mesela bir tane telefonumuz var. O telefondan bir tane video açtık. Video izledik izledik bitti. Sonra
Yani biz teknolojik aletlere odaklandığımız zaman Azra arkadaşımın dediği gibi videolar bizim zamanımızı çalıyor.
evet, yani video gibi elektronik aletlerde olan şeyleri biz elektronik aletlere takılırsak çok kötü olur. Zamanımız olmaz daha doğrusu. Evet. Şimdi burada yani zamanın olduğu yerlerde, elektronik aletlerin olmadığı yerlerde ne yapacağız? Hiçbir şey yok dersek her şey yapılabilir. Resim çizilebilir. Sonra neler verebiliriz Eylül örnek olarak?
Şiir yazılabilir, metin yazabiliriz buradaki kitap gibi.
Hikaye.
Yani hikaye, masal, öykü gibi şeyler yazabiliriz arkadaşlar.
Ve 5 dakikada kitap okumalıyız. <laughs> Daha çok şey var yani. Her şeyi yapabiliriz. Çatı katında ne olabilir onları biz yapacağız. Ve bir öykü yazmayı düşünüyoruz. Ve <laughs> buluşlar çıkarabiliriz. Evet. Bir de şöyle bir konu var.
Hiçbir şey yapmamak güzel bir şey ama 5 dakika bile yeter hiçbir şey yapmamaya. Tüm gün olursa biraz kötü olur. Sadece 5 dakika bile hiçbir şey yapmasak çok güzel olur. Yani nedenini söyleyeyim. Hiçbir şey yapmadığımızda canımız sıkılıyor bildiğiniz gibi. Canımız sıkılması iyi bir şey. Çünkü beynimiz o sıra çok güzel çalışıyor. Yani buluşlar çıkarıyor, bir sürü yapabilecek güzel resimler çıkarıyor ortaya. Sonra bir sürü kitap yazdırabiliyor yani 10, 20, 30 sayfalık daha fazla da yazdırır. Ve bütün bildiğimiz yazarlar var ya, Behiç Ak gibi yazarlar. Onlar da yazdıkları yazıları en çok hiçbir şey yapmadığında oluyor. Neyse, biz kapatıyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.